Herkese merhaba, Acemi Kuzu kanalına hoş geldiniz. Bugün çok kolay kırlent dikeceğiz. Ölçüleri bir metreye kırk beş santim bir kumaş bizim için yeterli olacak. Benim poplinim vardı, poplin kullanıyorum ama siz dak keten de kullanabilirsiniz. İşe kısa kenarları kıvırmakla başlıyoruz. Bu kıvırma ayağını kullanacağım. Ayağını da demeyeyim, kıvırma aparatını kendimin yaptığı. Nasıl yaptığımın videosunu açıklamalar kısmına ve sağda yukarıya da bırakırım. Bu sayede çok çok kolay şekilde, hızlı bir şekilde kıvırabiliyorum. kırk beş santim olan iki kenarını da kıvırdım, geldim. Şimdi bu iki yandan katlayacağım. Ama burada katlarken dikkat ettiği, edeceğim şey şu. Kumaşın yüzü bana bakacak ve on santim üst üste gelecek kumaşlar. Çünkü zarf gibi olacak. Biz kırlentimizi bu on santimlik aradan içine koyacağız ve dışarıdan da hiç gözükmeyecek. Buradaki tek handikapımız bu. Burada on santimlik bir üst üste gelme var. Kumaşı ilk serdiğimde yüzü bana bakıyordu. Artık kumaşımın tersindeyim. Güzelce iğneliyorum ki dikerken kaymasın. O çünkü on santimlik üst üste gelen kısmın bir tanesi dışarıda kalacak. Birçok yerinden iğneliyorum ki kaymasın ve iki tarafından dikiyorum. Tabii siz yapmak zorunda değilsiniz. Overlock makineniz olmaya da bilir ama ben bunu teyzeme hediye olarak yaptığım için biraz daha temiz gözüksün diye yanlardan diktiğim yerleri overlockla da temizledim ki içi de güzel güzel olsun, hediyeye yakışır olsun. Ama siz bunu yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Artık sıra geldi o bıraktığımız boş kısımdan, yani on santimlik üst üste koyduğumuz kısımdan düzünü çevirmeye. Düzünü çevirmeden önce köşelere küçük kesikler atabilirsiniz daha sivri durması için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.